Mutlu günler diliyoruz. TRT Spor Yıldız ekranına hoş geldiniz. Kastamonu'da son hazırlıklar yapılıyor. Kastamonu Belediyesi Gençlik Spor Kulübü ile Konyaaltı Belediye Spor Kulübü kozlarını paylaşacak. Maçın hakemi Cengiz Ömer'den ilk düdük ve zorlu mücadele başlıyor. Başarılar diliyoruz her iki ekibe de. Kanatta Böhme, top ağlara gitti. Simone Böhme ilk golü atan Kastamonu Belediye oluyor. Hızlı hücum bekledi. O da koşu gelmeyince arkadaşlarına ver yansın edercesine bir gülüş gönderdi. Bu arada Sanikova Konyaaltı Belediye'nin ilk golünü kaydetti. Yasemin sol çaprazda bıraktı. İkneva atış topu ağlarda ilk kez öne geçiyor Konyaaltı Belediye. Hücum Konyaaltı Belediye'nin. Dönegül pası Yasemin kanada indi. Elif Sıla zor pozisyonda golü attı. Böhme sağ çaprazda Serpil pivota doğru Yezic'in atış topu ağlarda. Katerina Jezic. Yüksek bir toptu, alamadı. Magma hızlı hücumla karşı kaleye yöneldi ve golü attı. Ceren. Şeba. Nurşah. Mauna Çeva. Jezic top kaybı. Sonrasında tekrar kavramayı başardı ve Jezic golü attı. Katerina Jezic bu maçtaki 3. golü. Hafta sonunu dinlenerek ve tedaviyle geçirmişti Serpil. Bu maçtaki ilk sayısını kaydetti. 5'e indirdi farkı. Bu arada Merve'den bir kurtarış daha. Atış topu ağlarda. İzliyoruz. Cansu'ya gol izni vermedi burada Merve. Kaleyi boş gördü. Topu ağlara gönderiyor. İkneva sağ çaprazda. Şimdi Sanikova ve top ağlara gidiyor. Yine bir faul beklentisi. Gakidova yerde kalmıştı ama oyun devam ediyor. Merve'den uzun top. Ceren Akgün Göktepe ve top ağlarda. Farkı 3'e indiriyor. Pasif yarısı devam ediyor. Serpil İskenderoğlu. Hızlı hücum. Mehmedovic bıraktı Jezic. Jezic ve gol. Dengeyi sağlıyor maçın başından beri. İlk kez skorda denge var. Hızlı hücum. Sevilay bıraktı Dönegül. Pası Elif Sıla. Atış top ağlarda. Üst üste goller. Konyaaltı Belediye yeniden öne geçiyor ve farkı 2'ye çıkartıyor.
Atış topu ağlarda. Mayda Mehmedoviç 5. sayısını kaydetti. Farkı tekrar 1'e indirdi. Mehmedoviç. Serpil sağ çaprazda. Destek geldi Nurşah Sancak'tan, atış topu ağlarda. Nurşah bu maçtaki ilk sayısını kaydetti. Premovic. İkneva'nın atış topu ağlarda çok iyi paslaştı. Konuk ekip ve son durakta İkneva golü attı. Bir de 2 dakika cezası çıktı Katerina Jezic'e. Kaleyi boşalttı Kastamonu Belediye. Betül'ün pası. Nurşah'ın aşırtması top ağlarda. Cansu şimdi çapraz geçişler. Alona İkneva'nın atışı, Merve'den çok kritik kurtarış. Ve son siren sesi. Kazanan çıkmıyor. Bu başa baş mücadelede, bu çekişmede her iki ekip de birer puana razı oluyor.